Evet arkadaşlar, hayvanlar ormana daldı. Bakalım nereye gittiler. Güzelim otlak yere bıraktılar. Coştular yine. Dediğim gibi işte genç hayvan oldukları için izleri takip ediyorum. Köpeklerim yanımda. Asil ve güçlü. Bakalım nereye kadar gittiler. Böyle sıkıntılar da var maalesef. Ya sinekler aşırı rahatsız ediyor ya da genç oldukları için oyun oynar gibi koşturuyorlar. Orman yolundan devam ediyoruz. İzler doğru izlerse biz hayvanları çıkaracaklar. Bugün de aksi gibi ayağıma çizme giymedim. Ara ara sular var. Gölcükler oluşmuş. Burası taş köprü dediğimiz mevki. Ormanın içinden su geliyor. Buradan geçeceğiz. Böyle. Uğraşı da var işte.
Taş köprüyü geçmişler. Videoyu seyreden tanıdık arkadaşlar bilir buralarını. Daha ilerisi Tepeören dediğimiz makilik bir yer. Bir alan var. Umarım orada durmuşlardır. İzler taze. Buradan geçmişler. Yalnız iyi spor oluyor işte. Hayvanların arkasından koştururken zorunlu spor, zorunlu doğa yürüyüşü. Biraz karınları doydu mu bir daha coşuyorlar. Şöyle bir inek olsalar bu sefer bir doğum yapsalar 2 yaşından sonra biraz daha sakin olacaklar mecburen. Vücut da ağırlaşacak. Şu an hepsi çıta gibi. Her yer ot aslında. Durup otlasalar. Yerler kuru, buradan öte iz de yok ama inşallah tahmin ettiğim gibidir. Bu bölgeye çünkü ilk defa çıkıyorlar da.
Otlar zaman zaman ezilmiş. Bir hayvan geçmiş buradan da. Acaba benim düveler mi? Eğer dururlarsa yorulup da o zaman anlayacağız. Oh. Tamam, izler taze. Buradan burasını herhalde orman işletme çevirmiş. Ne alakaysa. İzleri takip ediyoruz. İz dediğim bunlar arkadaşlar. Şöyle hayvan izi. Mübarek hayvanlar. Tarpa çayırlarına kadar indiler herhalde. Bizim iki köy ötemizde öğrenci köyü var. Bu yol orman içinden direkt oraya çıkıyor. Yanlış izleri takip etmediysek bu tarafa doğru ilerlemişler.
Belki ısıma alışıklar. Duyarlar diyorum ama yol burada ikiye ayrılıyor. Yerlerde kuru, belirgin bir iz yok. Sanki hafif şu otlar ezilmiş gibi. Önce bu tarafa doğru bir gidelim. Olmazsa geri döneceğiz. Diğer yoldan devam edeceğiz. İşte böyle arkadaşlar. Bazen böyle aksilikler de yaşanabiliyor. Yani koş biraz, enerjini at, dur, otla. Bunlarda böyle bir şey yok. Kaldırdılar mı kafalarını? Hürra git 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 git. Nereye gideceksin? Nereye gideceksin? Ne güzel her yer ot. Mübarek hayvanlar. Durup otlasanıza. Buralarını orman çevirmiş belli ki. Sıra sıra yıkılmış yerler var. Muhtemelen domuzlar sürü halinde hücum edip yıktı. Şurada bir iz var. Oy, oy. Gel, gel, gel. Gel kızım, gel, gel, gel. Gel kızım, gel, gel, gel. Hadi bakalım şimdi. Bulabilirsen.
Yani otlar yaslanmış. Geçiş olmuş ama dediğim gibi bu bölgede aşırı domuz var. Domuzlar da geçmiş olabilir. Hayvanlar da geçmiş olabilir. Evet, şu burada biz tazeyiz. O hayvan izi. Muhtemelen doğru ize gidiyoruz. Buraları biraz ıslak olduğu için izler daha belirgin. Gel kızım, gel. Evet, sonunda bulduk arkadaşlar. Memlekete aktarmışlar maşallah. Gel kızım, gel, gel, gel. Gel kızım. Bu arada parmağımı kameraya koymuşum. Belli bir kısım çıkmamış olabilir. Yordular beni, ter içinde kaldım. Ya burada ne işiniz var mübarek hayvanlar. En az bir 3 kilometre yürüdük arkadaşlar. Kamerayı biraz geç açtım. Gördüğünüz gibi işte ufak tefek aksiliklerle serüven gibi geçen bir gün. Gel kızım. Gel kızım. Gel kızım. Böyle. Zamanlar olabilir. Gel kızım. Gel. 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 Hala gidiyorlar. Gel kızım. Gel. Ben çevirmem lazım. Yoksa bunlar bölgeye aktaracaklar. Gel kızım. Gel. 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 Her yer çalı. Sulak yere geldik. Her yerde çalı çıkmış. Önlerini kesmek için geçeceğimiz yer de yok. Arkalarından gittikçe de daha da ilerliyorlar. Buradan geçemeyiz. Acayip batak. Yani sanki bugün benim imtihan günüm. Ayakkabılarla.
Yol bitti. Buradan öte gidemem arkadaşlar. Gel kızım, gel, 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 gel. Gel kızım, gel. Gel. Allah canları isterse daha ileri gidemem. Öf. Yoruldum. Gel kızım, gel, gel, gel. Köpekler de peşimden geldiklerine pişman oldular bugün. Hep aksiyon. Durmak yok. İneklerin de durmaya hiç niyeti yok gibi. Oh. Oh, bu ne ya? Bakar mısın ya? Acayip bir kelek arkadaşlar. Arı gibi. Bu hayvanlara sararsa hayvanları iyice çıldırır. Dizimden beni ısırmaya çalıştı. Hafif ısırdı da zaten. Ama ben de onu ısırdım. Baksanıza. Kocaman. Arı kadar bir kelek. Hayvanları çok rahatsız eder bunlar. Epey kocaman. Şimdi videomu burada kapatacağım arkadaşlar. Bir alternatif yol bulmam lazım. Bu hayvanların önüne geçmek için. Hoşça kalın. İyi seyirler.